Bugün sizlerle birlikte Dragon Raja oynayacağız. Dragon Raja'yı şöyle hemen bir sunucuya girerek oyuna başlayalım. Oyunda tam altı tane sınıf var. Bu sınıflardan dördü. Şöyle Blade Master'la başlayalım. Bu karakter çift kılıç, savunması yüksek ve saldırısı iyi. İkinci sınıfımız e, menzilli bir karakter. Yani diğer oyunlardaki olan okçu bu oyunda silahçı olmuş, yani Gunslinger olmuş. Karakter çok güzel, çok havalı duruyor. Şöyle bir maile geçelim. Üçüncü sırada Assassin var. Assassinler diğer oyunlara göre çok daha e, dikkatli yapılmış bu oyunda. Ve hasarları çok yüksek. Sadece hasar üzerinde bir karakter açmak isterseniz bunu deneyebilirsiniz. Şöyle diğer cinsiyetlerde de görelim. Buradaki Assassin biraz daha büyücü, yani mage gibi, zaten sağ üstte yazdığı gibi büyücü olduğunu söylüyor. Yani farklı bir tarzı var aslında. Bu sefer Assassin açabiliriz. Dördüncü sınıfımız Soul Dancer. Bu karakteri ben oynadım. Çok az bir oynama fırsatım oldu. Yani diğer oyunlardaki bütün böyle büyücü ezberinizi unutun. Hiç benzemiyor. Hani bir büyücü görürsünüz. Asası vardır. Ateş atar ya da buz atar. Ya da böyle suyla düşmanlara saldırır. Bu oyunda büyücüyü çok farklı yapmışlar. Böyle bir kız var. Bu kızın ya tabii erkek karakter de var da. Hani bir kendi ikizi ya da ruhu gibi bir şey var ve onunla birlikte saldırıyor ve oyun içindeki animasyonlar çok iyi. O yüzden eğer büyücü seviyorsanız Soul Dancer'ı kesinlikle açmanızı öneririm. Biraz da Yin Yang gibi herhalde. Öyle bir şey düşünmüş de olabilirler. Çünkü karakterler hep siyah ve beyaz olarak gösterilmiş. Fighter'a geçtiğimizde böyle bir robot görüyorsunuz. Çok tatlı bir muhabbeti var ama içinden insan çıkıyor. Keşke hani robot olarak kalsaymış. Böyle daha keyifli oynanabilirmiş. Fighter aslında sadece yumruklarıyla dövüşen bir karakter. Bir de üstünde bir drone'u var. Şöyle bir de burada geçelim. <laughs> Çok iyi yapmışlar animasyonları. Reaper açıkçası şu karakter, yani şu sınıf, bu elinde kullandığı şu anki silah birçok oyunda var. Birçok M M O R P G oyunda. Ve bu silahı çok seviyorum ben. Her oyunda adı farklıdır. Yani bu karakterle kesinlikle oynamak isterdim. Fakat oynayamıyoruz. Çünkü oyunda şöyle bir özellik koymuşlar. Ee, şu dört sınıfta Soul Dancer, Assassin ve dördünde yetmişinci seviyeye ulaştıktan sonra Fighter ve Reaper açabiliyorsunuz. Aslında bu da bir yandan iyi. Yani oyundan sıkılacak bir insan bile sadece şu karakteri oynamak için bir yetmişinci seviyeye kadar kendini yükseltebilir. Biz o zaman şöyle bir Assassin'le oyuna giriş yapalım.
Çok fazla detay var. Ee, karakterinizi çok güzel istediğiniz şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Da bu sefer şu an uğraşmayacağım. Şöyle direkt oyuna girelim. İsminizi oyun içinde alıyorsunuz. Yani fark ettiyseniz isim yazmadan girdik. Burada bir görevden sonra bana ismimi sunacak. Şöyle hemen gelelim. Renata ile konuş diyor.
Tomorrow is Christmas Day. You will need to do your... So you have... This is the card I made. You just need to sign it with your name.
Yarın Noel günüymüş. Oyuna böyle bir hikayeden başlıyoruz. Ee, Noel'le alakalı olduğunu söylüyor ve tüm görevler öyle ilerliyor. Ve aslında görevler aslında keyifli. Fakat şöyle bir şey diyeceğim. Şu an biz bir eğitim alanındayız. Yani diğer oyuncularla oynayamıyoruz. Bu eğitim alanı biraz uzun sürüyor. Yani yarım saatten uzun sürenizi alabilir. Nedeni de şu. E, oyun bir buçuk gigabayt. İndirdikten sonra şu ekranda bize tam üç buçuk gigabayt daha indirme yaptırıyor. Hatta beş gigabayt indiriyormuşum. Ben üç buçuk sanıyordum. Şunu şöyle kapatalım. Yani aslında diğer haritalara ulaşmamız için önce bir oyunu indir diyor sana. O arada da böyle bir vakit geçirmek için görevler koymuşlar. Fark ettiyseniz oyunun grafikleri çok iyi. Yani şöyle bir daha hiç ayar yapmadım. Karakterler iyi ve etraf, atmosfer, gökyüzü. Fakat hiç donmuyor. Yani bu beni çok şaşırttı. O yüzden optimizasyonun çok iyi olduğunu düşünüyorum. Hemen şuraya geçelim. Diğer görevlerden devam edelim. Kameraya basmışız herhalde. Yalnız bizim karakterimiz neden çıplak başladı? O seçtiğimiz kıyafet demek ki yani direkt bizim kıyafetimiz değilmiş. Hani benzer bir kıyafet, ileride ulaşacağın kıyafet gibisinden bir şey sanırım.
Your clothes are on that chair. Come out once you've changed. Zed should be waiting outside.
Hmm, bak şimdi kıyafetimizi alıyoruz. Şeyler çok farklı ama yani karakterlerin genel olduğu kıyafetler biraz da böyle Japon anime tarzı kültürlerden kıyafetler. Daha ileride de öyle kıyafetler var. Yani o tarz seviyorsanız zaten çok daha keyif alacağınızı söyleyebilirim.
The flowering season of the Arctic rose has already passed.
I told him to get up. Why isn't he here yet?
Şimdi bize bir görev vermiş üç tane.
Oh well, I guess I'll have to wait for him a while longer.
Bir tane tilki beslememi istiyor. Bak tilki buradaymış, hemen besleyelim. Tamam. Bu ikisiyle konuşacağım herhalde.
These? Hey.
Bu da tamam.
Well, you'll see it with your own eyes.
Bir de Vera ve Sherman'ı bul. Onlar da şuradaymış.
Let's go.
Gidelim.
Stammer.
I...
Uh, by the
Really?
Oyunda şöyle bir sistem var. Genel olarak bütün görevlerden yani altın ve tecrübe alıyorsunuz sadece.
Well then...
Ee, bildiğiniz gibi M M O R P G oyunlarında genelde hep böyle bir ekipman, bir ödül, takı ya da bir şeyler de alırsınız görevlerden. Bu oyunda açıkçası almıyorsunuz. Çok nadir bazı görevler var.
but very.
Şu an rastgele bir şeye tıkladım herhalde bu karakterimle ilgili önemli bir şeydi.
I will trust you with the Christmas gift box.
Olsun. Devam edelim. Kişiliğin özelliğini seçtik herhalde. Bizimki de neydi unuttum. Gör şey yazdım unuttum da.
Come and check it.
Ivan'a gidelim. Yoksa güzel bir manzara mı bekliyor bizi diyecektim de. O ne öyle?
Seems the ah, the training's about to begin.
Balina mıydı diyecektim. Evet, balinaymış. Çok çok iyi yapmamışlar mı?
I must go now. Don't forget to find a date for tomorrow's Christmas banquet.
Açıkçası oyun tamamen grafik olarak bakarsanız onda dokuz verilebilir. Optimizasyon onda on veriyorum. Çünkü şu an kullandığım cihaz çok e, yüksek RAM ya da işlemcisi olmamasına rağmen hiç kasmıyor bu oyun. Ve rahat bir şekilde gidiyor. Onun dışında görevler ve hikaye derseniz o, oyunun hikayesi, yani senaryoyla ilgileniyorsanız açıkçası keyifli. Çünkü güzel yazılmış bir senaryosu var. Fakat böyle hızlı hızlı geçerseniz benim gibi pek bir şey anlamayacaksınız. Şurada geçelim. O az önce iptal ettiğim sahnede bu kızakla işte bir yerden bir yere geçiyorum. Fakat şöyle bir şey yapmışlar. Orada benim yazı yazma şansım var. Hani bir yazı yazmana izin veriyor. Daha önce bu görevi bitiren bütün oyuncuların yazıları ekrandan koyuyor. Hani kim ne yazdıysa onları görüyorsun. Öyle keyifli bir şey düşünmüşler. Onu da siz oynarken dikkat edin, keyif alacaksınız. Sol üstte peace var. Yani barış, şu an karakterimiz barışçıl. İstersek onu bakalım, yok. kırkıncı seviyeden sonra onu saldırıya çekip agresif bir şekilde herkese saldırabiliyoruz sanırım. Artık bir silah alalım elimize. Karakterimiz ne yapıyor şu anda onu görmüyorum. Silahımız olmadığı için Training Center'a gelmişiz. Tamam, şimdi herhalde bize bir silah verecek.
I'm sorry.
What a...
Anton, forget it. These people are dummies. Go now. Mister Herzog awaits.
Geldik.
Why?
Direct.
Huh?
Don't worry.
Ben de şu an acaba internetle mi alakalı bir şey var yoksa görevlerde mi böyle bir şey oldu? Biraz sanki geç algılıyor gibi.
Heartwarming flower in the frozen land.
Hedefine saldır diye geldi.
Here is the training gear for today.
Şu sağdan silahımızı giyelim.
Don't move a muscle until I give my orders.
Bu oyunun mağazası, mağazasında pay to win var mı derseniz çok inanılmaz bir pay to win var oyunda. Ee, o yüzden yani pay to win oyunları sevmiyorsanız açıkçası tavsiyem hiç başlamamanız. Çünkü emeğinizle çok yüksek bir şekilde iyi bir yerlere geleceğinizi sanmıyorum. Çünkü emeğinizle çok hızlı bir şekilde ya da diğer pay to win'cilere göre iyi bir şekilde aynı yerlere geleceğinizi düşünmüyorum. Sadece keyif almak için oynayabilirsiniz. Ya çok garip bir şeyim var, ekipmanım var. Bunu herhalde basınca e, kılıçları mı kuşanacak? Yo. Ya ben de büyücüyüm o zaman. Ben tamam büyücü olduğumu biliyordum ama ne bileyim böyle bir hançer, işte bir kılıçtır, bir suikastçının yapacağı hareketler bekliyordum. Yalnız yeteneğim çok güzel. Hepsini mi topluyor yoksa kendileri mi hepsi geliyor? Dur bakayım. Oo, boss geldi. Şey çok güzel ya, hani yürürken de saldırı yapabiliyorsunuz oyunda. O mekaniğini sevdim.
Çok iyi yapmamışlar mı ya şey karakter kontrollerini? Tamam. Şimdi doktora gidip raporumuzu verelim.
Anton, it's your turn.
Aa, eğitimi bitire bastık. Bitecek mi eğitim yoksa burada mı kalacağım Araf'ta? Dur bakalım. Yoksa bizi şaşırtıp bir anda oyun içine sokacak mı? Hadi bakalım. Ne diyor orada? Galiba şehre geldik. Güzel bir tane de kıyafet verdi. Bu benim seçtiğim kıyafet miydi acaba? Vermemiş de olabilir. <laughs> Onu tam kaçırdım.
I'm sure. Principal. I, I'll send. I will now give you a brief introduction to Castle Hollow.
Oyun açıkçası gelecekte geçiyor. Hani M M O R P G oyunu olduğuna bakmayın.
Please follow me.
Ee, böyle genelde M M O R P G oyunları hep orta çağda ya da benzeri şeylerde geçer bilirsiniz. Da bu oyunda yani çok teknolojik binekler var. Çok farklı robotik, mekanik şeyler var. Günümüzde hatta çağın ötesinde olduğunu söyleyebilirim. Bilim kurgu seviyorsanız daha çok hoşunuza gidecek. Şu an gördüğünüz gibi.
Castle Dragon.
Burada öğrenmem gereken bir şeyler varmış.
In order to evaluate your true ability, we will conduct a test to measure how much resonance you have with your extra skills, your decipher ability.
Hadi beni dışarı çıkar, bir haritayı göreyim. Şey çok güzel ama ya, ben artık rahatladım. Daha önceki videolarda bütün oynadığım M M O R P G'lerde ara sahneler geçilmiyor. Bana zorla izletiyordu. Ama bu oyunda ne güzel mis gibi koymuşlar.
You are well, please find it and put it on.
Geçiyorum yani.
Then you may leave.
Zorla izletilince hiç çok rahatsız oluyorum.
There should be somebody waiting for you outside.
Oyunda bir şey puanı var. C P puanı, yani, e, karakterinizin güç puanı gibi. Öyle olduğu oyunlarda zaten direkt bir pay to win yazısı ekranlara gelir. E, şu an C P'm herhalde üç bine ulaştı. Görevi farklı yapmış. Yalnız bir anda dokuz, dokuz level olmuşum. Ben iki idim. Orada paramız yazıyordu sanırım. Bir de paramız varmış on yedi bin. Direkt parayı bile şöyle arttır diye arttırabiliyorsunuz, o çok. <laughs> Buradan mesaj ulaşmıştır diyorum. Güzel. Biraz daha böyle bir şey, bir kıyafet giydik. Sportif. Bir şey daha çıkacak buradan. Gear diyor. Herhalde buradan bir silah alacağız. Ne geldi? Yine üniforma çıktı.
The unif- a word of advice.
Bütün ekipmanlarımızı aldık oradan herhalde.
Please make sure you have all your gear on before leaving. Hope you enjoy today's entertainment activities.
Chapter bir. Oyunun kendi senaryo görevleri olduğu gibi yan görevler de var. Ee, yani görev yapmayı çok seviyorsanız bitmiyor. Gerçekten bitmiyor oyunda görev. Bir Black Desert'la kapışır mı desem şöyle bir düşünüyorum. Herhalde kapışamaz. Yok, onunla kapışamaz ama yani o kadar görev olduğuna emin olabilirsiniz. dört bin olmuş. Çok iyi. C P'miz çok hızlı yükseldi. Ama tabii şu an mesela C P dört bin ama sınır ne mesela? Yüksek bir oyuncu işte bir milyon mu yoksa yüz milyon mu? Onu da bilmek lazım. Şöyle tıklayabiliriz gerçi galiba. Bakayım mı?
Buradan iyi olduğunu düşündüğümüz bir oyuncu seviyesi gözüküyor mu? seksen dört. Bir tane doksan dokuz mu gördük? Mesela bu C P N kaçmış bakalım. Yazmıyor mu acaba? Eşya da verebiliyormuşuz. Çok iyi.
Red alert.
Bir de oradan chatten bir şeye bakacağım. Türk bir oyuncu görebiliyor muyuz diye.
Against intruders.
Şu anlık göremiyoruz dünya chatinden. Ya zaten oyuna başlarken çok fazla Rus olduğunu biliyordum. Ama Türk oyuncu sayısında az olmadığını düşünüyordum da sanırım düşündüğümüzden azmış. Buraya da geçelim. Ne oldu? Tecrübeler birden yirmi bine falan çıkmaya başladı daha şimdiden. Tamam, şimdi bir yeteneklerimizi kullanalım bakalım. Bu ne? Şimdi oldu. İşte böyle ya, biraz keyifli bir... Çok iyi değil mi ya? Vallahi içimizden keşke başka bir şey geçirseymişiz. Sanırım iki sınıfımız var. O yukarıda gözüken şey hani hem assassin, yani hem suikastçı hem de büyücü olduğumuz gözükme nedeni buymuş. Şöyle bir büyücüye geçebiliyorum. Bir de suikastçıya. Hatta büyük ihtimal combo yapıyorsunuz zaten, olay o. Hani bir büyücüden yetenekler atıp sonra bir anda hop suikastçıya geçip combo yaparak çok daha güçlü bir şeyler yapabiliyoruz herhalde. Yine bir e, dünya kadar ödülle boğulduk. Tamam hadi kapat burayı dur. Tamer bir bakalım. Tamer bir yardımcı karakter mi yoksa şeyini çözemedim tam. Biraz daha kurcaladım menülere. Mailimize bir şey gelmiş mi? Yok, mail değil dur. Maile bakmayı unuttuk. Neredeydi bu oyunun maili? Galiba maili yok. Yani oyun açıkçası böyle. Eğer ilginizi çekiyorsa kesinlikle oynamanızı tavsiye ederim. Şöyle grafikler ve optimizasyon için bile sadece oynanabilir. Benden Dragon Raja için bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.